Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Roblox bölümünden daha selamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar videoma. Bugün yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Arkadaşlar bugün tırman ve atla oyun oynuyoruz. Böyle kuleden tırmanıp para kasıyoruz. Parayla kanat alıp daha hızlı tırmanıyoruz. Şimdi mesela ben çok hızlı tırmanmıyorum. Birazdan kanat alınca tık diye tırmanacağım. Çok hızlı tırmanıyorum. Oyun gelişmeli bir oyun ama çok hızlı gelişiyorsunuz ya oyunda. Şu kulenin en tepesine çıkınca size bir kupa veriyor. Böyle dünyalar var. Kaç kupaysanız ona göre dünya, dünyalara gidiyorsunuz. Şu an gidiyorum. Pet filan alabiliyorsunuz. Yumurta açınca öyle Brawl Stars'taki gibi nadir, ender, epic, e, mistik filan öyle enderliklerde pet veriyor. Onlar da size ekstra para veriyor. Bir de atlayayım bu arada. Bayağı tırmandık. Yorulduk galiba. yüz elli sekiz verdi. Para iksiri var şu an bende. Şuradan video başlamadan hemen Clear Gift'den almıştım. Bak biraz daha hızlıyım şu an. Kanatı değiştirdim. Ha, bu arada ikinci kanadı alabiliyorum galiba. yüz seksen alayım. yedi yüz altmış. iki yüzde yumurta da açabiliyoruz. Evet, tırmanalım. Evet. Evet, yoruldum diyorsa atlayayım. iki yüz otuz bir oldu. Yumurta açabilirim. Onunla daha hızlı para kasabilirim. Bence yap, açayım. Ee, diyelim. Hadi, hadi bir şey çıkartırsın. Ya dog çıktı ya.
Bundan pet'te equip best. Hmm. Gift. Yes. Destansı pet geldi. Şu an gözükmüyor şeyde. Yani bakabilmiş. Bu pet bak. Pet iyi veriyor. Bak şu an K çıkarttı. Çünkü bu pet de çarpı kırk para veriyor yani. Baya baya fazla veriyor. Şimdi baya bir kanıt alabilirim. Ya yoruldum diyor. Atlayayım o zaman. O yedi K. Baya baya kanıt alabilirim ya. yedi yüz altmış dört K al. yirmi üç K. Biraz yumurta açayım. Hatta bayağı yumurta açayım. Dog çıktı. Petlerin yüzünü göstermiyor. Oyun bug'a girdi galiba ya. Yine dog çıktı. Açayım. Fazla para var. Hızlı kasıyor zaten. Uy, immortal bir şey. İyi şanslı. Çok şanslı. Dur. Ne geldi? Tipini göremiyorum ki. Equip best. Hangisi? Ee, görünmüyor arkadaşlar. Oyun bak, oyun bug'a girdi bende biraz. Reset çekeyim şimdi, belki düzelir. Oy, legendary. Oy neler çıkıyor neler. Dog artık dog çıkıyor. Tamam. Şunu da açayım. Dog. Bir tane daha. Epic gene. Yarış diyor. Hayır. Hiç girmem. Hmm, Equip best. Böyle mi? Tamam. Bir reset çekeyim ondan. Geldi mi gelmedi. Galiba tipi mi öyle şeyin ya? Tamam yarış mı? Tamam hadi gel. Aynı petleri seçmiş. Ya orada durdum ya. Ben yarışa girmeyeceksin.
Gift al. Orada durmasaydım şu an fark atıyordum. Yani şu an ben öndeyim. Yoruldum diyor. Aha adam adam orada kaldı. Ne oluyorsun? Ne oluyorsun? Kim yarış teklif etmişti bu arkadaşlar? Kim? Siz de gördünüz. Bak şu an göremiyorum, adam uçtu galiba. Hmm. Artık ben de atlayayım. Oha ne kadar ilerlemişim. Bu arada paramı vermedi galiba. Gerçi iki kaydım ya. Evet verdi verdi. Şu an gayet pro bir şekilde ilerliyoruz. Atlayabilirim. Drift üç dakika var. O yarış teklif eden adam. Evet o galiba. Hmm. Yoruldum diyor. O adam evet. Adamı ikinci kere geçtim ya. O kadar pro yarış teklif etti bize. Bir tur öndeyim şu an adamdan. Burada duruyor. Atlayayım bu arada. Bak niye kadar öndeyim şimdi ben daha. O otuz dört K. Şimdi yirmi K'lık bundan mı açsam? Bence direkt riske girmeden yirmi üç K'lık kanadı alayım. Çünkü ondan da kötü çıkabiliyor. Bu, bu kaç K? Bu yüz yirmi. He, gerçi şimdi çok hızlı uçacağız. Evet, şu an bayağı bir hızlıyım.
Arkadaşlar bu arada Amine'yle de videolar gelecek, söyleyeyim. Neredeyse bütün videoları beraber çekeceğiz artık Roblox'ta. Şu son iki videoları yok. Atlayayım artık. on iki falan işte. Bu videoda şunun tepesine çıkmaya çalışalım. on beş on beş kilometre falan. Tepesine çıkmak zor bayağı, daha beş kilometreye geliyorum ben önce. Atlayayım bu arada. Yoruldum dedik zaten, atlayayım. altı otuz falan. Ne oldu? Nasıl hızlı tırmanıyorum ben? Artık geri gidiyorum gibi geliyor. Bak geri gidiyorum sanki gibi geliyor. Aşağı iniyorum gibi geliyor. O kadar hızlı. Hatta ya. Hmm. Petleri bir yerde birleştirebiliyorduk. Şuradan mı sanki? Neredeydi? Buradan. Şöyle yapalım. Şöyle birleştir. Bekle. Heh, arttı bak. Artıyor. Yani çıkayım. iki x speed kaç şey? iki yüz doksan dokuz yuh. Kırayım bunu. Bozkırım şey.
Evet, evet, evet. Atlayayım, yoruldum. Tam altmış K, yüz yirmi K istiyordu galiba. Uf, o kanadı alınca çok iyi kasarım. Bu videoda kulenin tepesine çıkabilirsem çıkarım. Çıkamazsam bunun ikinci bölümü gelebilir. Gelir. Ama sonraki videoda değil. Sonraki videoda benim güzel bir oyun var aklımda. Onu oynayacağım. yetmiş beş, yüz yirmi mi istiyordu? Bakayım, yüz yirmi K istiyordu. yüz yirmi. Bu kaç? Buna bakamıyoruz. O kadar kanat var. bir milyonluk yumurta açsam mesela çok şey olmaz mıydı ya? Ee, mavilerden çıksa çok hmm, gıcık ederdim. Çok kırk üç, yedi, sekiz, on beş, on yedi. Aslında bunu almak daha mantıklı. Şeyleri daha yüksek ihtimalleri. Bilmiyorum niye öyle bir şey diyor ki. Ben de anlamadım. yirmi K ile bir milyon arasında da bayağı fark var yani. Şu yüz yirmi K'lık şeyi alınca videoyu bitireceğim. Maalesef bu videoda tepesine çıkamayız.
Bu arada bir önceki videomda şey e, karakterimde Roblox kafası yoktu. Koydum, nasıl olmuş? doksan bir. iki, iki kere çık, iki kere on beş K yapayım. Sonra da videomuzu bitirelim. Bakın aşağı iniyormuş bu ülke ama seviyor. Bu kadar hızlı çıkıyor ki. on beş olunca direkt atlayacağım. Dedim, dedim ve atladım. yüz altı. on beş olsun atlayayım. Aa, şunu çantadan açalım. Ay, ne geliyor, ne geliyor? Ya en kötüsü geldi. Beş. D on beş on dört olunca atlayacağım. Evet, atlayayım. Ee, yüz yirmi bir K paramız var. Şöyle alayım. Şuna da bir çıkayım ya, nasıl çıkıyor bir deneyeyim. Oo, fena çıkıyor. İyi. Evet. Biraz yumurta açalım. Çok çıksa da birleştiririz. Oo, Legendary. Legendary. Dog geldi. Paramın hepsini yumurtaya harcayabilirim. Yani. Epic kedi. Dog. Arkadaşlar petlerin e, gö görselini de gösteriyordu ya. Gösteriyordu da oyun bug'a girmiş anlık. Dur bu şu ne?
yirmi dört. Ha yok. Bu ne? Ne bu da üçlü açma. Kapat. Out et ne? Hadi. Hadi immortal mistik verdi, mistik verdi. Çok iyi mistik verdi. Dog. Biraz daha açalım. Güzel bir şey verir zaten. Cat. Bak hissettim, güzel bir şey çıkabilir şu an. Cat. Bak, güzel bir şey geliyor sanki. Şimdi dog verir kesin. Cat. Üç kere üst üste cat. Bayağı bir pet olacak yalnız bu arada. Çok yumurta açtım. Altın Legendary cat. Dog. Cat. Para bitti. Evet, şimdi B G'ye gideyim. Equip best. Evet. Mystic. Mystic tip. Böyle mystic. Mystic mystic. Immortal çıkartamadık ama olsun. Şimdi şu catleri birleştireceğim. Oo bak şunların hepsini böyle birleştireyim. Tamam. Bunların hepsini birleştir. Topları da birleştirelim. Hatta birleşmeyelim. Tamam, şimdi çantaya git. Equip best yine cat'te cat'ler bir şey yapmadı. Tamam, böyle iyi. Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Videomu beğenmişsiniz, ben size like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.